Kepek tedavisi için kullanılan saç bakım ürünleri. Çok ciddi boyutta olmadıktan sonra kepek tedavisi adına kullanılan şampuan ve kremler kepek sorununda olumlu sonuçlar elde etmek amaçlı kullanılabilir. Doktorların tavsiye ettiği kepek şampuanlarının yanı sıra birçok kozmetik firmasında veya internette kepek sorununu tedavi etmek amaçlı şampuanlar bulunmaktadır. Bu şampuanlardan örnek vermek gerekirse, Salicade şampuan, içinde yer alan, Huaildecade maddesi bakterileri öldürür ve yayılmasını engeller, salisilik asit maddesi kepeği ve kabuklanmayı önler, ıştemil maddesi bakterileri engeller ve kepeği önler, fitokeratin maddesi saça parlaklık ve esneklik kazandırır, saçın sağlıklı görünmesini sağlar. Tüm bu bileşenlerden oluşan Salicade şampuan saçta kepek oluşmasını engelleyerek saçın sağlıklı ve canlı görünmesine yardımcı olur. Ürün kullanılmadan önce şişe mutlaka iyice çalkalanmalı, ürün saça uygulanıp köpürtülmeli ve iyice durulanmalıdır. Kepekli saçlara saç bakımı yapılmasına ve kepeğin önüne geçilmesine yardımcı olan bir diğer ürün Sebamed kepek önleyici şampuan olmaktadır. Ürünün içeriğinde bulunan pirokton olamine maddesi kepeğe yol açan mikroorganizmaların saç dibinde üremesine engel olur ve saç derisini enfeksiyonlara karşı korur. Özellikle kepek sorunu yaşayan kişiler saç bakımını yaparken dikkatli olmalı, uygun ürünler kullanılmalıdır. Bakımsız saçlar zamanla yıpranmaya ve dökülmeye başlayacağından dolayı sağlıklı saçlar kaybedilmeden önlem alınmalı ve saç bakımı yapılmaya başlanmalıdır. Saç yapısına uygun olan ürünler tercih edildiğinde kısa sürede verimli sonuçlar elde edilebilir. Saç dökülmesine karşı saç bakım maskesi detayları için video açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Azbuz nokta org. iki bin on dokuz yılında kurulan bilimsel ve tarihi olayları daha çok öne alan bir sosyal paylaşım platformu, güncel blog, kaliteli içerikler sunar.